Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan. Yine bir video ile sizlerle birlikteyim. Ee, uzun bir aradan sonra tekrardan bir video çekiyorum. Bunun çekme amacım da e, şundan dolayı zaten YouTube'u bir dijital günlük olarak kullanacaktım ve hesaplarımın, e, çarlarımın, köylerimin nasıl geliştiğini, e, zaman içerisindeki gelişimini görmek içindi. E, ondan dolayı tekrardan video atma kararı aldım. Kanalıma abone olun, e, videolarıma like atın diye söylemler söylemeyeceğim. En azından belli, belli bir süre. E, şu an arkadaşlar bir saldırı yapacağız golem cadıyla. Bakalım elimiz paslanmış mı? Çünkü oyuna uzun bir süre hiç girmedim. Sadece bir işte e, yukarıdan gelen bildirimlerle falan vesaire e, oyuna girdik, şeylerimizi aldık. Mesela yılanı alamadım arkadaşlar. Burada hangisi geldiydi ya? Şunu beleş verdilerdi galiba, pantolonu. Aynen, tam oyunu bırak bıraktığım sıralarda bu lava balon kuklası vardı. Girip onu almıştım. Bir de elektro çizmeleri girip almıştım. Sadece bir ikisini aldım. Onları almak için girmiştim. Onun dışında hiçbir şey olmadı köyde. Ee, şu şekilde bir seviyelerimize bakacak olursak. En son kraliçeyi seksende bırakmıştık zaten. Yine aynı şekilde duruyor. Koruyucumuz zaten elli beş max'tı. Kralımız galiba altmış yedi idi. Bu sırada bir iki, iki defa falan bastım galiba. Ee, onun dışında şampiyonumuzu on yedi idi sanırım. Onda bir seviye ama bastık diye hatırlıyorum. Ee, birazcık da böyle beynimi zorluyorum bilgilerde. Onun dışında hiçbir şey olmadı. Her şey aynı. Normal şu an kronik bir yükseltmeler yapıyorum. Oyuna girdiğimde çok şaşırdım. Ee, burada gizli Tesla'yı ondan on bire basarken beş buçuk milyon istiyor. on ikiden on üçe basarken dört milyon istiyordu. Acımadım, direkt bastım. Bu şekilde indirimli bir şeyler vardı. Ee, neyse arkadaşlar, bakalım elimiz paslanmış mı? Buradan bir tane intik-, intikam yapacağız. Ee, güzel bir köy buldum. Ve bu köyü bulunca da boş beleş saldırmayı istemedim arkadaşlar. Ciddi anlamda uzun zaman sonra, e, ilk golem cadı saldırım. Hiçbir şekilde pratik yapılmadı. Hiçbir şekilde, e, başka bir yere, başka bir köyde yapılmadı. Zaten klan savaşlarında hiçbir şekilde yokum. Liglerde hiçbir şekilde yokum. Köyde resmen sanki, e, gerçek bir dünyada savaşa uğramış bir ülke gibi yıllarca geri gitmiş gibi hissediyorum şu an kendimi. Neyse arkadaşlar, aşağıdan saldırımıza başlayacağız. Birkaç cadıları bıraktım. Golemimizi bırakıyorum. Tomruk atarla duvarları kırmamız lazım. Kral, kraliçe, koruyucu. O duvarı niye kıramadık bir türlü istediğimiz gibi? Tamam. Şurayı bir dört deprem attım. Bir de şuraya göndereceğim dört depremimizi. Tamam, merkeze doğru girmeye başladık. Bir yandan da evet, bildirim geldi Snapchat'ten. Sıkıntı yok.
üç okçumuzu da solla bıraktım. Merkeze doğru birazcık daha askerlerimiz girseydi hızlı bir şekilde öfke büyüsü patlatacaktım ama tam istediğim gibi merkeze giren birliklerimiz olmadı. Şampiyonumuzu yukarı doğru bıraktım. Şimdi birazcık yavaştan öfke, öfke kullanır mıyım? Kullanmam. Kralın özelliğini bastım çünkü kendi başına gidiyor. Şöyle bir tane dondurma patlatacağım. Şu şekilde de bir öfke patlatabilirim hele şükür. Rakip şu an bizi çok da zorlayamadı buraya kadar. Ama koruyucumuzun özelliğinde basmaya layık da bir yer göremeyince çok kötü bir duruma geliyor gibi hissediyorum kendimi. Çünkü koruyacak pek bir şey kalmadı. Şöyle bir tane dondurma patlatalım bakalım ne olacak. Kraliçemizin özelliğini kullanacağım. Ah, onlar, o iskeletler yok mu o iskeletler? Bizi bayağı oyalayacak şimdi. Durduk yere bir tane dondurmamızı kullandırabilir. Bakalım kullanır mıyız? Kullanmayız gibi. Ama işte şeylerimiz yok ya. Şöyle bir zehir büyüsü. Bir adet de dondurma büyüsü. Kraliçemizin ölmesini istemiyorum. En azından belli bir hasar daha atsın istiyorum. Çünkü geriye kalan golem ve cadılarımızı burayı full diyeceğini düşünüyorum. O koruyucuyu da alırsak zaten burası full. Üstün üstü kraliçemiz de ölmedi. İskeletler de tanklıyor. Tamamdır. Muhteşem bir üç yıldız olmasa da yine şöyle böyle bir üç yıldız aldık arkadaşlar. Ee, onun dışında ne yapıyorsun bunca süredir, e, ne yaptığını bilmiyoruz falan merak ediyoruz diyenler olursa, bir kişi bile derse bu benim için önemlidir. Ee, uzman çavuşluk e, arkadaşlar kazandım. Sözlü mülakatlıya geçtik, sporu geçtik. Şimdi sağlığa yönlendireceğiz. Ee, ben Karabük'te yaşıyorum, Ankara'da. Ee, sevk kağıdımızı dün aldım. Ee, ayın yirmi sekizi mi oluyordu ya? Bugün yok pardon, bugün ayın biri. Aynen dün yirmi sekiz idi. yirmi sekizinde Cuma günü gittim aldım sevk kağıdımızı. Ee, Sincan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne verdiler beni. Bakalım orada da işte pazartesi günü, önümüzdeki pazartesi günü gidip muayenelerimi olacağım. Sırayla hepsini. Onun dışında e, şöyle söyleyebilirim. Spor otuz beş puan üzerinden ben otuz üç aldım. iki barfix eksiğimiz o vardı. Onda on bir çektim. Oradaki astsubay sekiz saydı. Olabilir, böyle, böyle şeyler oluyor. Tam nizam istiyor vesaire. Ee, ondan önce uzun atlama vardı. Durarak uzun atlama. Oradan e, iki sıfır beş atladım. iki metre iki santimin üzerine zaten tam puan. Oradan da e, aldık. beş puan üzerinden zaten beş puanımızı aldık. Sonra mekik kırk sekiz mekik ve üzeri tam puanı elli beş çektim. O da beş puan etti, on puan. Ondan sonra e, işte dediğim gibi sıra barfix'te. Barfix'te hani on tanesi tam puan yapıyor. Benimkini sekiz saydı. E, oradan iki puanımız kırıldı. Her bir tanesi bir puan.
Etti on sekiz puan. Ondan sonra dört yüz metre koşu. dört yüz metre koşuda altmış üç saniye ve altı tam puan. Ben altmış iki saniyede koştum. O da tam puan. on beş puan üzerinden on beş aldık. on beş, on sekiz daha toplayınca otuz üç puan. iki puan barfix'te bıraktık. Sonra söz mülakata girdik. Söz mülakattan da kaç puan aldığımızı bilmiyoruz. Ancak işte kazanıp kazanmadın diye açıklandı. Ve asilim arkadaşlar. Bu beni gerçekten mutlu etti. Hatta ve hatta şöyle bir itirafta da bulunabilirim. Daha önceden YouTube'a başlamamın ana he-, sebebi, e, diksiyonumu düzeltmek. Bu şekilde kendi sesimi dinlediğim zaman hatalarım neler, sözcükleri yanlış mı kullanıyorum, hızlı konuşunca kelime yutuyor muyum falan vesaire vesaire. E, bu sözlü mülakat odaklıydı. E, bana ne kadar faydası oldu olmadı, e, tartışılır ancak öyle ya da böyle söz mülakatı da geçmiş bulunmaktayız. E, onun dışında ne diyebilirim şu an? Şu anlık başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Eğer buraya kadar dinlediyseniz de, e, tebrik ediyorsanız da şimdiden teşekkürler. E, umarım başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.